Selam arkadaşlar. Ee, yeni bir video ile karşınızdayız. Sınavlara hazırlanıyoruz ve süreç artık ilerliyor. Motivasyonumuz üst seviyede, pik noktasında. Çalışma azmimiz en üst seviyede. Sınavlara hazırlanmaya devam ediyoruz. Ee, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim derken geldik Kasım ayına. Şimdi Kasım ayı çok önemli. Şu açıdan çok önemli. Bir, ben beş altı aydır ders çalışıyorum. beş altı ayın sonunda artık elime bir şey gelsin değil mi? Yani ben bir sürü emek verdim, bir sürü çaba gösterdim. Artık bir emek ortaya koydum. Bunun sonucunda da artık bir sonuç versin. Netlerim artmaya başlasın. İşte öğrendiğim, başarılı olduğum konuların sayısı artmaya başlasın. Ve ben de artık kendimi bir güvende hissedeyim. Yani ben çalışıyorum ama bunun karşılığını alıyorum. Ee, psikolojisini yavaş yavaş kazanayım deriz. Ki bu en doğal hakkımızdır. Mesela işte bir tane çiçek alırsınız çiçekçiden, eve getirirsiniz, çiçeği sulamaya başlarsınız ki çiçek büyüsün, çiçek versin. E, suladın bir hafta, iki hafta, beş hafta, on hafta suladın ama çiçek çiçek vermiyor. Hiçbir çiçek açmıyor, kokusu yok. Ne bileyim işte sadece yemyeşil bitkiye su veriyorsunuz. Bir süre sonra herhalde bunun çiçeği açmayacak demeye başlarsınız. Aslında buradaki şey de aynı durum. Aynı durumda. Ee, şöyle ki siz yani mesela diyelim ki çalışmaya Ağustos ayında başladınız. İşte Ağustos'ta çalıştınız, Eylül'de çalıştınız, Ekim'de çalıştınız. Aradan üç ay geçti. Ee, ve artık yani çalıştığım konularla ilgili en azından yüksek netler yapmaya başlayayım. Ama bu bir türlü elinize gelmiyor ya da bir türlü bu sonuca ulaşamıyorsunuz. Hocam burada bir sıkıntı var. Aslında bunu birkaç farklı noktadan ele alabiliriz. Yanlış giden bir şeyler var. Ne yanlış olabilir? Mesela ders çalışma yönteminizde bir yanlışlık olabilir. Mesela bazı konuları yeteri kadar çalışmamış olabilirsiniz. Bazı konulara zaman ayırmamış olabilirsiniz. Tekrarlarınızı doğru düzgün yapmamış olabilirsiniz. Öğrendiğiniz konuları pekiştirmediğiniz için, yeteri kadar soru çözmediğiniz için unutmuş olabilirsiniz. Vesaire vesaire. Birçok farklı sebep aslında burada bizim karşımıza geliyor. O zaman bizim burada yapmamız gereken şey, acaba neden benim netlerim artmıyor? Bu demin verdiğim çiçek örneğiyle bağdaştıralım. Ee, şöyle bir e, örneği devam ettireyim. Siz çiçeği suluyorsunuz, suluyorsunuz ama çiçek bir türlü e, çiçek açmıyor. Sadece bitki var.
Mesela çiçeği siz Ocak ayında aldınız. Ocak geçti, Şubat geçti, Mart geçti, Nisan geçti, Mayıs geçti ama çiçek bir türlü çiçek açmıyor. Henüz o e, kokulu güzel çiçeği görmediniz. Oysa o çiçek Kasım patıydı. Kasım ayında çiçek açar. Yani ne olması lazım? O ayın gelmesi gerekiyor. Belki sizin durumunuz da böyledir. Yani ne demek bu? Siz çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz, çalışıyorsunuz ancak eğer ki önceden bir çalışma alışkanlığınız, birikiminiz yoksa sizin de mevsiminizin gelmesi gerekir. Bu ay olmaz ama önümüzdeki ay bakarsın çiçekleriniz açar. Belki bir sonraki ay açacaktır. Ama nihayetinde o çiçekler açmaya başlayacak. Buradan hareketle içinde bulunduğunuz durumda yeteri kadar netleri yapamıyorsanız kesinlikle bu işten vazgeçmeyeceksiniz. O çiçeği sulamaya devam edeceksiniz. yirmi yirmi beş yıllık bir süreçtir e, bu mesleği yapıyorum. Birçok öğrenciyle farklı sınavlara hazırlanan, bunda L G S'ye hazırlanan, Y K S'ye hazırlanan, K P S S'ye hazırlanan birçok öğrenciyle çalışma imkanı buldum. Sürecin başında e, sıfırdan başlayıp sonunda çok çok iyi yerlere gelen, istediği üniversiteyi kazanan, istediği liseye giden ya da işte K P S S'ye hazırlanıyorsa istediği ataması gerçekleşen birçok öğrenciyle karşılaştım. Ama bunun tek bir e, dayanak noktası var. Siz sıfırdan başlayıp belli bir noktaya çıkmak istiyorsanız bu süreç içerisinde disiplini kesinlikle kaybetmeyeceksiniz ve kendinize olan güveninizi de asla kaybetmeyeceksiniz. Bu sürecin içerisinde analizimizi doğru yapacağız. Nedir bu analiz? Hangi konulardan yanlışım var? Deneme sınavlarında özellikle ben neden yanlış yapıyorum? Ya da bölüm testlerinde, bölüm denemelerinde, konu denemelerinde niye yanlış yapıyorum? Bunların hepsini iyi analiz etmek gerekir. Ama benim en çok gördüğüm, bütün meslek hayatım içerisinde en fazla gördüğüm eksikliklerden bir tanesi şu. Öğrenci arkadaşlar Türkçe ve matematik derslerinde yeterli seviyeye gelmedikleri için diğer derslerde de doğal olarak sorun yaşıyorlar. Çünkü yeni sınav sistemlerinde ağırlıklı olarak baktığınızda mesela Y K S'yi ele alalım. Y K S'de Türkçeden işte soru geliyor, kırk tane soru geliyor karşınıza. E bunun dışında yirmi tane de sosyal sorusu var. Siz bu yirmi tane sosyal sorusunu yapabilmek için Türkçeyi bilmeniz gerekiyor. Türkçe'de belli bir seviyeye gelmeniz gerekiyor. Ya da işte matematikten kırk tane soru geliyor. Geride yirmi tane de fen sorusu var. Sizin diğer fen sorularında iyi yapabilmek için iyi bir matematik okur yazar olmanız gerekiyor. Matematikte belli bir seviyeye ulaşmanız gerekiyor. O yüzden bu iki temel derste eğer eksikliğimiz varsa Öncelikli olarak bunları belli bir seviyeye ulaştırmanız gerekir. Eğer siz bunları belli bir seviyeye ulaştıramazsanız zaten doğal olarak diğer dersleri de yapma şansınız giderek azalıyor. Matematikte belirli kuralları, belirli işlem sıralamalarını bilmiyorsanız e siz fiziğe geçtiğinizde fizikte de yapamayacaksınız. Fene geçtiğinizde fende de yapamayacaksınız. O nedenle özellikle ben çalışıyorum, çalışıyorum olmuyor diyen arkadaşlar için bunu söylüyorum. Lütfen matematiğinizi ve Türkçenizi bir kontrol edin. Türkçe ve matematik dersleri sadece bu sene gireceğiniz sınav için değil, aslında hayatınız boyunca gireceğiniz bütün sınavların mihver dersleri, en önemli dersleri. Siz eğer bunları yapamazsanız, bunlarda belli bir seviyeye ulaşmazsanız, sınavlardaki başarınız da belli bir seviyenin üstüne çıkmayacaktır. O zaman kendimizi çok iyi analiz edeceğiz. Ben kendimi yeteri kadar tanımıyorsam, neyi yapabileceğimi, neyi yapamayacağımı bilmiyorsam, işte Kasım ayına geldiğimde burada ne oluyor? Ümitsizlik ortaya çıkıyor. Ya ben bu işi yapamayacağım galiba. Bu iş olmayacak. Yapamayacağımız dediğimiz şeyi de biz yapamayız. Buna öğrenilmiş çaresizlik diyoruz. Ben bu işi yapamam diyorsanız siz o işi yapamazsınız. Ben bu işi yapabilirim diyorsanız siz o işte yapabileceğiniz şeyin en iyisini yaparsınız. Bu birinci boyuttu. Bir de ikinci boyut var. E, sınavlara giriyorsunuz, denemelere giriyorsunuz, bölüm testleri, bölüm denemeleri, konu testleri çözüyorsunuz. Bir bakıyorsun netlerin artmış. Sene başında sen işte atıyorum T Y T'den e, elli net yaparken şimdi çıkmışsın yetmişe yetmiş beşe. Veyahut da işte e, L G S'de sene başında toplamda altmış tane net yaparken şimdi çıkmışsın altmış sekize yetmişe. Yani bir ilerleme söz konusu. Burada ne oluyor? Burada da rehavet ortaya çıkıyor. Nedir bu rehavet? Ya ben bu işi zaten yapıyorum arkadaş. Tamam ben üniversiteyi kazandım. Ben işte e, istediğim liseye gidiyorum. Ya artık tamam ben bu işi hallettim dediğiniz anda yavaş yavaş disiplini kaybediyorsunuz. Disiplin kaybolduğu zaman da aslında ortaya çıkan şey bir hayal kırıklığı oluyor. Nasıl kaybediyorum disiplini? İki şekilde oluyor. Birincisi geçmişle ilgili. Ben geçmişteki konuları artık öğrendim. Bunlara çalışmama gerek yok dememek lazım. Tekrarlarımıza devam edeceğiz. E ben zaten yapıyorum yani yetmiş net yaptım, seksen net yaptım geçen denemede. L G S için söylüyorum. Ya da T Y T için işte seksen beş doksan tane net yapmışım ben. yüz tane net yapmışım geçmiş denemelerde.
Ama onlar neydi? Onlar şimdiye kadar gördüğünüz konularla ilgiliydi. E bundan sonra göreceğiniz konular var. Öğrenmeniz gereken konular var. Onlarla ilgili de çözebilmek için ne yapmam lazım? O disiplini hiç kaybetmemem gerekiyor ve bunun üstüne üstüne gitmem gerekiyor. Ne zamana kadar? Ta ki sınava kadar. O yüzden ister yetersiz olun, kendinizi işte ben çalışıyorum, çalışıyorum olmuyor kategorisine dahil edin. İsterseniz çok iyi bir şekilde ilerlemiş olun, belli bir seviyeye ulaşmış olun. Hiçbir şartta ne kendimize aşırı güveneceğiz ne de güvensizlik yaşayacağız. Bu soruların tamamı normal bireyler için hazırlanıyor. Disiplinli bir şekilde çalışan her öğrenci bu sınavda belli bir noktaya rahatça ulaşabilir. Bu anlamda Kasım ayı çok önemli. Kasım ayı bir kırılma ayı. Siz Kasım ayını eğer ki doğru değerlendiremezseniz Aralık daha zor geçecek. Aralık'ı doğru değerlendiremezsek Ocak daha zor geçecek. Şubat, Mart gibi de artık biz ya bu iş olmayacak noktasına ulaşacağız. Hakikaten de o iş olmayacak. O nedenle sizlere tavsiyem, Kasım ayı aslında bizim belki de son şanslarımızdan bir tanesi, sınav başarısı için son şanslarımızdan bir tanesi. Ne yapmamız gerekiyor? Bizim burada bu ayı çok iyi değerlendirip, demin bahsettiğimiz anlamda analizlerimizi çok iyi yapıp, sınav başarısı için disiplini elden bırakmamamız gerekiyor. Anlattığımız bilgiler eğer hoşunuza gittiyse, sizler açısından faydalı olduysa lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla.